Şimdi bir kere İran neden önemli dersiniz. İran bir kere tarih olarak çok önemli ve bizim için neden önemli derseniz jeopolitik olarak çok önemli, ekonomik olarak çok önemli dünya açısından ama bizim için en önemli kısmı orada yaşayan 40 milyona yakın Türk ve tarihi birlikteliğimiz var ve İran aslında çok uzun yüzyıllar Türk devleti olmuş. Bu yüzden bir Türk devleti geçmişine sahip bir komşu ülkeden bahsediyoruz. 40 milyon İran Türk'ü var. Yani bakmayın bu kadar can çekişiyor. Ekonomik olarak bu kadar yaptırım uygulanıyor. Ama dünyanın ikinci büyük petrol ve doğalgaz rezervine sahip ülkesinden bahsediyoruz. Kömür, çinko, sülfür, uranyum, altın, demir dünyanın 9. yanlış hatırlamıyorsam ve çinko'da dünyanın ikinci böyle bir devletinden bahsediyoruz. Bakır'da yine dünyanın ikinci, yanlış hatırlamıyorsam dünyanın ikinci. Yani dünyanın ilk 5'inde 10'unda yeraltı zenginlikleri konusunda olan bir devletten bahsediyoruz. Ki hemen ardından Türkler, yani 92 milyon civarında nüfusu var aslında İran. Bunun 39 milyonu Türk. Şimdi nükleer silah üretildiği sözleri ve iddiaları İran'a bir saldırı gerekçesi olarak kullanılıyor. İsrail ve ABD tarafından kullanılıyor. Bir paket yani bu iddialar. Kitle imha silahı üretiyorlar, yok bilmem biyolojik silah üretiyorlar, yok nükleer silah üretiyorlar, yok bilmem ne üretiyorlar diye hep buralara müdahale için kullanılmış gerekçeler bunlar. Şimdi sıra geldi İran'a. Ama neticede İran rejimi aslında miadını doldurdu diyorlar. Ve İran rejimini yıpratmak için önce bu nükleer santralleri vurdular, birçok yeri vurdular ve halk da şu imajı oluşturdular. Yani İran'ı biraz parçalamak, didiklemek ve Siyonistan'ı kurmak, o teröristanı kurmak. Neden burası boşaltılıyor derseniz, işte buralar Türkiye'ye yakın bölgeler. Türkiye'nin etrafı Türklerden arındırılmış oluyor.